Evet, şimdi Ceylan'a şaka yapıyoruz. Evdeki mobilyaların hepsini gördüğünüz gibi ev bomboş, yenilemeye gönderdik. Kendisi geldiğinde buna vereceği tepkiyi göreceğiz arkadaşlar. Şşş, geldi. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyi abla, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Neresin?
Bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
Ne ne ya?
Bu ne? Bu ne?
<laughs> Ne ne?
Bunlar ne? Bunlar ne?
<laughs> Ben ne saçmalıyorsun?
Ya bunlar ne?
Ne
Nerede mobilya? Koltuklar nerede? Ya sen kafayı mı yedin? Nerede koltuklar?
Ya bir sakin Bir sakin olur musun?
Ya koltuklar nerede? Sakin olur musun? Ne? Ya sen şaka mı yapıyorsun? Bu ne? Nerede?
Ceylan, aptal aptal konuşma bak. Sakin ol diyorum sana.
Ya koltuklar nerede?
Neyi koltuklar nerede? Sen ne yapıyorsun? Bir sor insan gibi yani.
Ya
Allah Allah. Önce bir sor değil mi? Önce bir sorar insan yani. Koltuklar nerede, koltuklar kavga ediyorsun diye.
Murat, koltuklar nerede? Sen manyadın mı?
Koltukları sattım.
Çüş.
Çüş.
Saçmalama.
Neyi saçmalama? El kol hareketleri yapma bana.
Saçmalama, koltukları sattım ne?
Evet, basbaya sattım.
Delirdin mi?
Niye? 2 gün önce sen demiyor muydun? Ay bunların haline bak. Bir yıldır değiştirmeye çalışıyorum. İnsan bir bunlara 3-5 kuruş para ayırır. Sattım. Parasını da yedim. El kol hareketleri yapma Ceylan bak, sevmiyorum.
Ben de çok seviyorum. Murat, yarın yenisi geliyor. Yarın yenisi geliyor. En pahalısı geliyor. Gör gününü. Gelmesin gör gününü. Gelmezse gör gününü.
Ne çocuk gibi ağlıyorsun şimdi? Ağlayacak mısın çocuk gibi şimdi?
Evet ağlayacağım. Ya nerede sen niye böyle yapıyorsun? İnsan bir sorar ya. Bu ne? Ev bomboş, çocuklar bunun üstüne mi oturacak? Nerede mobilya?
Yo, daha rahat valla. Çocuklar istedikleri gibi oyun oynayacak. Hadi Ceylan, hadi hadi, hadi tepemde durma hadi. Hadi. Hadi işine bak hadi.
Ya şaka mı yapıyorsun sen?
Ya sana tövbe estağfurullah.
Nerede? Nereye koydun? Karşı komşuya falan mı verdin?
Ne saçmalıyorsun Ceylan?
Beni etme.
Mobilya kim evine alır lan? Ceylan sattım yedim diyorum bak, git başımdan.
Ya Rabbim ya Resulallah ya bu çıldıracağım ya, nerede?
Bak 10 gündür evde iki koltuk için bana söylemediğin laf kalmadı, tamam mı? Bunu istiyordun, ben de bunu yaptım.
Ben mobilya almayı istiyordum.
Ya bak bana.
Mobilyayı sat demiyordum.
Bana saçma sapan hareketler yapma. Tamam mı? Hadi. Git bir çay demle.
Ya hayır, ne çay be?
Ceylan bak, gider misin başımdan?
Bir de çay istiyor. Ben çay Çay may yok.
Başımdan gider misin?
Bak bu nasıl ya? İnsan bir sorar ya, bir sorar. Nasıl sen mobilyayı satarsın ya? Allah'ım yarabbim, çantayı alıp birbirine patlatacağım şimdi.
<laughs> Evi dağıtma.
<laughs> Ya nerede? Şaka yapıyorsun değil mi? Birazdan gelecekler.
Ya nereden gelecek gece yarısı, sen manyak mısın?
Allah'ım.
Sabahtan akşama kadar çalışıyorum ben. Ne ara geldim, ne ara evi boşalttım? Sen ne saçmalıyorsun? Ben daha eve 20 dakika önce geldim. Sen 45 dakika bir saat önce evdeydin. Anangile gittin arka sokaktaki. Yani ben ne ara ne geldim de evi boşalttım sana. Sattım diyorum sana.
Allah'ım yarabbim sattım diyor ya.
Yani bunu kabullen. Böyle bundan sonra böylesin. Biraz elindekinin değerini anla, ondan sonra yenisini yaparsın.
Hı, sen yarın Yarın görürsün, gider 18, 19, 20 milyara alırsam görürsün.
3-5 yıla yaparsın. Alırsan da ödersin de o zaman.
Ay sen ödersin. Paşa gibi de ödersin. Beni de ilgilendirmiyor. Nasıl ödüyorsan öde. Nasıl ödüyorsan öde.
Tövbe ya Rabbim ya.
<laughs> Ya ya git şuradan ya, git şuradan.
Niye böyle daha güzel değil mi? Çocuklar nerede?
Hayır, güzel değil.
Çocuklar nerede? Lan ağlama ağlama, ne ağlıyorsun? Şşş.
Ya git şuradan. Git ya, git şuradan, git git.
Lan ağlama, ne ağlıyorsun?
Git şuradan.
Lan neden ağlıyorsun? Ya sen demiyor muydun bunlar leş gibi artık oturulmuyor, kırıklar bilmem neyler.
Ya ben ne zaman leş gibi dedim sana?
Bir misafir gelmesine utanıyorum. Sen demedin mi?
Ya ne zaman dedim? Ne zaman dedim sana? Ne zaman?
Ya sen de.
Ya ben ne zaman bunu sana söyledim?
Ya sen demiyor muydun mobilyalarımız çok kötü, berbat?
Başını sen kırmıştın, sinirlenmiştin ya.
Tamam, kim kırılırsa kırsın. Sonuçta kırıktı.
Hayır, kırık değildi. Çok hafif içine girmişti ama sana mobilyayı sat dememiştim.
Çok hafif içine girmişti. Tabii gittikten sonra şimdi yarın öbür gün şey olur. Ay bizim mobilyalarımız Osmanlı mobilyasıydı filan olur.
Evet, Osmanlı mobilyasıydı. <laughs> Ya. Git şuradan. Git şuradan. Ya şaka mı yapıyorsun? Gerçekten git, nereye verdiysen ara getirsinler. Beni deli etme. Yemin ederim çıldırırım, avazım çıktığı kadar bağırırım.
Bak.
<laughs> Ya Murat ya.
Allah'ım yarabbim, mobilya için ağlayan bir kadın ya. Vallahi ne yaptığını hiç anlamıyorum Ceylan.
Mobilya için mi? Ya mobilya için mi? Git mağazada 19-20 milyar, 30 milyar alamıyor, diyor ki aa.
İşte alınmıyor, almayacağız zaten. Senin kafanı basmadığı nokta bu, almayacağız zaten. Alma diye bir şey yok yani.
Aptal aptal hareketler yapma bak.
Git getir. Nasıl getiriyorsan getir.
Ne getireyim?
Mobilyayı nasıl getiriyorsan getir.
Alırsın Alırsın mobilya.
Hayır git getir. Hayır git getir ya.
Ceylan bak boş boş hareketler yapma diyorum bak.
Ne bana mı diyorsun? <laughs> Ya gülüyor. Niye gül? Ya bir pis pis sırıtma git şuradan.
Sen bak sen güldüğün için ben gülüyorum.
Ben sinirden gülüyorum.
Ben de sinirden gülüyorum.
Ağlayacağım ama ağlamak istemiyorum. Git şuradan.
Parası şeyin o küçük çantamın cebinde, gidip bakabilirsin.
Küçük çantamın cebinde.
Evet. İşe gittiğim çantanın cebinde. Sattım ben sana diyorum.
Kaça sattın?
Parasını aldım.
<laughs> Ya seni öldürürüm. Ya yemeğe bıçak getirin bunu öldüreyim. <laughs>
Ceylan bak çok boş konuşuyorsun. Sattım diyorum. Uzatma.
Satamazsın.
Satarım, sattım bile.
Çıldıracağım ya.
O üniteyi de verecektim de monteliymiş. Zamanları yokmuş. Monte söküldükten sonra çalışmıyormuş. İşte takamıyormuş.
Salınmıyor muymuş? Takılmıyor muymuş?
Ha, öyle dediler.
Ya sen çıldırdın mı?
Niye?
Sen manyak mısın? <laughs> Yok yemin ederim bak gerçekten çok kızdırıyorsun beni. Gerçekten sana saldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Mobilyayı getir, ara onları. Çıkar telefonu ara. Kim götürdü? Ara. Ara o telefonu. Hadi. Hadi. Ya hadi sene.
Telefonun portmantoda, git bakalım kimseyi aramış mıyım? Kimseyle görüşmüş müyüm? Sattım diyorum. Sattım. Köşedeki var ya, üst köşedeki hemen. Suriyeliler. İşten gelirken gittim. Benim evimde, evet benim evimde dedim koltuklar var, oturma grubu var, mobilya var.
Suriyelilere satmış ya.
Alacak mısınız? Alıyor musunuz? Evet dediler. Ben de getirdim. 1000 liraya sattım. Temiz.
1000 liraya.
Evet, ne var?
Ya mağazada 18 milyar, 19 milyar. Allah ne yapmasın? <laughs> Ya 1000 liraya sattım diyor ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yanıma da oturmuş. Kalk kalk. Kalk. Kalk ara.
Bak kimi arayacağım diyorum sana ben.
Kim arıyorsan ara. <laughs> Seni gebertmemek için kendimi zaten suyunu çıkarırım yemin ederim.
<laughs> Kimi? Sen şimdi beni tehdit. Sen beni tehdit ediyorsun ya. Hani korktuğumu falan mı düşünüyorsun?
Defol. Defol.
Üstünün başının haline bak ya.
Ya üstümü başımı çıkaramadım ki girdiğim anda ilk gördüğüm manzaraya bakar mısın? Kapının karşısında odaya git. Salon yok.
Çocuk odasını gördün mü?
Çocuk odasında ne yaptı?
Bir şey yapmadım.
Allah'ım yarabbim çocukların yatağını mı sattı? Ne yaptı?
Ceylan.
Murat seni öldürürüm.